Merhaba iyikilerim, kanalınıza hoş geldiniz. Haftanın özetinde çok güzel haberlerim var. Mahkemesi sonuçlanan üyeler, gizli gizli gezen sessiz asker, büyük bir dönüşe hazırlananlar, neler neler. Haydi arkanıza yaslanın, başlıyoruz. Bugün Sevgililer Günü olunca benim aptal aşık Army kafam B T S'i hatırlattı yine bana. İki yıl önce bugün Yoongi sürpriz yayın açıp bize konser turu haberini vermişti, hatırlıyor musunuz? Sevgililer Günü olduğunu bilmediğini söylemişti ama hala inanmıyorum buna. O gün harika bir hediye almıştık ondan ve bu yıl Sevgililer Günü'nde yine ondan haber alarak mutlu oldum. Yoongi geçen gün daha önce de yemek yediği ve imzasını bıraktığı et restoranına gitmiş. Orada çalışan bir garson bu gönderiyi paylaşan kişinin arkadaşına Yoongi'nin bir önceki akşam arkadaşlarıyla yeniden oraya gelip yemek yediğini söylemiş. Ah, bu askerlik boyunca sağdan soldan haber alır olduk hep. Ama şükürler olsun ki mutlu. Ona kavuşacağımız günü iple çekiyorum. Çok özletti kendini kerata. Onu ve kardeşlerini beklerken bizimle ilgilenme görevi hobide tabii ki. Konser turuna çok az kaldı. L V Back şarkısı hala tam olarak çıkmadı. E tabi albüm haberini de bekliyoruz hala. Ama bir ARMY bilir ki dergi çekimleri gelmeye başladı mı büyük balık çok yakındadır. Şu üç çekim bile beni titretmeye yetti. O kadar zarif biri ki o ayılıp bayıldığım narin ellerindeki demir eldivenlerle sert bir imaj veriyor ama hala zarif. Çekimlerin devamını ve gelecek olan samimi röportajları merakla bekliyorum. En az konseri beklediğim kadar. O gün geldiğinde yine burada kaçak göçek bir şekilde birlikte izleyeceğiz konseri ikilerim. Şimdiden link paylaşacak olan kişilerin peşine düştüm ben. Merak etmeyin, o iş bende. E güzel haberlerin de hepsi bende. Durum bitmedi daha. K-pop idolleri hakkında yalan ve iftira haberleri yapan Sojang'ı hatırladınız mı? Birçok idol gibi haklarında asılsız iddialar attığı Taehyung ve Jungkook da onu dava etmişti. İkisi de davayı kazandı. Ayın on dördünde Seul Mahkemesi Sojang'ın Big Hit Müziğe elli bir milyon won, Taehyung'a on milyon won ve Jungkook'a da on beş milyon won iftira ve telif hakkı ihlali nedeniyle ödeme yapması kararını verdi. Bu miktar çocuklarımın çerez parası olsa da Sojang'ın ceza alması ve bu iftiraların yanına kalmaması beni çok mutlu etti. Sojang'a tek lafım, umarım kalbinin kötülüğü bütün hayatını etki eder. Bizimkiler yanı sıra birçok idole nefret kazandırdı. İlahi adaletin onu bulmasını diliyorum. Sizi de yorumlara bekliyorum şekerlerim. Sizi morluyorum.